Ee, Atomy'de başarılı olmak çok kolay arkadaşlar. Sayın kurucumuz Hangil Park'ın söylediği bir cümle bizim gerçekten yol felsefemiz. Çünkü Atomy'de başarısız olmak mümkün değil. Ama çoğu ekip arkadaşlarımız şunu söylüyor. İşte çok çalışıyorum, çok yapıyorum. Ee, başarıyı tam yakalayamıyorum. Atomy'de başarılı olmak istiyorsanız öncelikle Atomy'nin muhteşem ürünlerini hayatınıza sokmanızı istiyorum. Evinizin tüm ürünlerini değiştirin. Kullandığınız ürünleri, marketten aldığınız ürünleri değiştirin. Çünkü sağlıklı, patentli ve ödüllü ürünleri bize sunuyor Atomy. Önce kendimize değer verelim, ürünlerimizi kullanmaya başlayalım. Daha sonrasında da bisiklet binmek gibi. Her gün o pedalı çevirelim arkadaşlar. Her gün, her gün birilerine bu kullandığımız muhteşem ürünleri anlatalım. Herkesin kullanması için bu ürünleri tavsiye etmeye başladığınızda işiniz çok hızlı bir şekilde büyüyecek. Sadece siz vazgeçmeyin. Siz mazeret üretmeyin. Bizim işimiz sahada, eğitimle ve sponsorlarımızın bilgi destekleriyle yapılan bir iş. Sponsorlarımıza sıkı sıkı sarılalım ve o bisikletin pedalını her gün çevirelim arkadaşlar. Her gün. Her gün yaptığımız, tekrar ettiğimiz işimiz bizi başarıya götürecek. Bu kadar güzel bir firma bir gün dahi beklemek istemiyor. Her gün düzenli bir şekilde tanıtım yapmalıyız. Her gün düzenli bir şekilde eğitimlere katılmalıyız. Zoom toplantılarına mutlaka katılmalısınız. Her gün yapılıyorsa her gün katılın. Bir gün önce duyduklarınızla aynı olabilir, olsun, gene katılın. Çünkü duyacağımız bir tane kelime bizim başarı yolunda hayatımızı değiştirebilir. Belki bir gün önce o kelimeyi duymadık, bir gün sonra duyacağız o kelimeyi. Sponsorlarımıza sarılalım, ürünlerimizi her gün kullanalım ve tavsiye edelim. Başarı arkasından mucizevi bir şekilde geliyor zaten.